Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Need for Speed Payback'in 5. bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölümde Jessica Miller'ın görevlerini bitirmiştik. Şimdi yarış görevlerine devam edeceğiz. Drag arabası için Dodge Charger almıştık. İşte karşınızda. Ben arkadaşlar modifiye kısmını ikonik bir modifiye yapmak istiyorum. Yani Dom'un Charger'ı hepimizin Hızlı ve Öfkeli'den aşina olduğu şekilde. Şimdi bakalım hatırladığım kadarıyla. Tabii yani oyunun sunduğu parçalara göre halletmemiz gerekiyor. Elbette süper şarjörlü kısmını gösterecek hood'umuz yok ama ona benzer bunu takabiliriz. Bumper yine bu şekildeydi. Bu stok kalabilir. Bir renk aşaması var. Evet. Klasik. Save kardeşim. Yeni save'imizi oluşturuyoruz. Evet. Yani zaten bu kadardı yapılması gereken. Şimdi jant bakalım. Buna uygun. Evet. Yani normal jant yoktu. Yani American Racing olmadığı için ben de buna en uygun Watanabe jantını düşündüm. Evet. Rengi de krom bir şekilde yaptık. İsim olarak başka bir şey düşünemedim şu anda. Bu şekilde arabamız oluştu. Şimdi bir performans modifiyesine gidelim. Bakalım arabamız nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bu drag konusunda hız ve nitro önemli. Yani airtime ya da brake çok önemli değil. İsteğimiz doğrultusunda seçmemiz için slot makinesi emrimize amade. Bu arabada nitro bakın kapasite 10. Çünkü drag olduğu için bize direkt perk sağlıyor. O yüzden ben şimdi acceleration seçmek istiyorum. Çünkü bize önemli drag'da. Evet. Bakalım karşımıza hangi parça çıkacak? Chidori'nin turbosu geldi. Takalım. Bunu da alalım. Bu da bayağı arttırdı. Şu ikisi arasında gidip gelmekteyim. Aynı değerler. O zaman Next'teki alalım. Nitro'ya bir perk daha kazandırıyor. Bunu alıyorum. Bu da arttırıyormuş. Bayağı arttırıyor yani. Bunu alalım. Bonus verdi bu arada. Eğer seçersek Chidori marka airtime azaltıyor ama diğerlerini arttırıyor. Alalım o zaman usta. Bize horsepower lazım şu anda. O yüzden speed'i seçiyorum.
Outlaw geldi. Takıyorum. Umarım yeterli olur. Aslında ilk yarışa baktığımızda ne kadar gerektiğini öğrenebiliriz. Aa, 110'muş. O hayda hayda yeter. O zaman gidelim. Evet. Riot Club başlıyoruz. Bir anda akşam oldu.
When you race in Silver Rock, every quarter mile is a battle. From burnout to finish, we put it all on the line. I am Big Sister, and this is Riot Club.
Evet, Riot Club bir sonraki rakibimiz. Arabanın sesleri çok hoşuma gitmedi ya. Bu ne lan? Ha, Mustang.
You're driving a drag car, but you're not one of mine. Who are you? You could be a house spy trying to take down my crew from within.
Name's Morgan.
You're Tyler Morgan. <laughs> You can call me Big Sister.
And what does the house want with you?
Big Sister.
You're asking some dangerous questions, Morgan. Prove you've got what it takes to race with the Riot Club. Then we'll talk.
Acaba Big Sister, Big Brother'a gönderme mi?
We have no rules but drag rules.
Oo, hemen başlıyoruz öyle mi?
You break those, I break you.
Yeah, I know what to do, I think.
Drag racing. Drag. Bayağıdır drag yapmıyoruz. Yeşilde tutacağız galiba. Evet.
Oh yeah!
Evet. İlk roundumuz böyleydi. 3 roundluymuş. Ha, aklımıza Pro Street gelmesin mi?
Hell yeah!
Güzel. Ha, 2 roundda peş peşe yenince ihtimal galip alıyoruz.
Yeah, that's the Tyler Morgan I heard about.
Neymiş? Oha. Bakalım. Ulan oğlum, her görevde daha fazla görev sayımız artıyor.
Ayrı alamet mi acaba?
So, Big Sister, huh? Cool call sign.
Reminds this crew we're family and I'm the one calling the shots. Besides, you buck the house. You're not gonna want to use your real name.
The house?
Yeah, the house. We're headed to the casino district to show them that Riot Club bows to nobody. You in?
Now you're talking my language. I'm there. So, Big Sister, what did the house do to you?
You in, we talk. How about that?
Herkes böyle diyor ya, bıktım.
That's me.
Devam. Ha, bu sefer slow start.
Yes, yes, yes!
Ha, nitroyu azaltıyor. Bu bize gelmez. Trade'in tokenlerimiz artsın.
The deal's a deal, Titor. Here's what went down. The house comes to me one day, asks if my crew wants to help rig some races.
Sounds familiar.
I'm sure. I saw you at the Boomville race and, well, your fighting spirit inspired me. I told the house to get lost.
Yeah, because that worked out so well for me.
Yeah, it hasn't been great for us either. Things have gotten tense.
Go on.
Maybe after the next race. See ya.
Arkadaşlar, bu kalkış hızımızı falan süspansiyon ayarını ayarlamak için Live Tuning vardı. Live Tuning özelliği sayesinde işte bakın şurada Top Speed Gearing'i falan ayarlayabiliyoruz. Biraz top speed'e çekmek istiyorum. Nitrous kesinlikle power. Zaten tankımız full. Steering sensitivity biraz böyle olsun. Evet. İyiyiz. Ne oldu lan? Evet, her yere çarpıyoruz ama şu tövbe estağfurullah. Bilmem ne kadar direğe çarpınca kaza oluyor. Aa, basit kardeş. Hiçbir arabaya çarpmayız.
Can't always be about drag. Let's see How you do in a sprint around the city.
Ne? Sprint mi? Ne alaka?
I got this.
Niye sprint yaptırıyorsun bana? Oğlum drag yarışı sandım ben de. O yüzden hiçbir arabaya çarpmam dedim. Lanet olsun ya. Ya drag'da speed ne alaka usta? Yani drag'da niye benim sprint yeteneğimi ölçmek istesinler? Amaç ne? Al kardeşim.
And that's how it's done.
Yani sprint yeteneğimi ölçmendeki sebep neydi? Onu çok merak ediyorum. Ah, yoksa gene mi sprint yaptıracaksın bana?
So, last time you were telling me about things getting tense.
Every time we make a move against the house, the police are there.
You're saying the house is buying off the cops?
Gee, you think? This isn't our city anymore. There's no one left strong enough to stand up to them.
My fight's with Navarro. That's not my problem.
Fine. I'll see you at the next race then, since that's all you care about.
2 saniye. Yok kardeşim, ben seninle ilgili hiçbir şeye katılmak istemiyorum.
Your crew is 0 for 3, big sister. Ready to make it 0 for 4?
Talk smack after you win.
Ha, bu dragmış, iyi. Geçeceğim lan.
Now hold on to it. Yes!
Bu kaç round lan? 5. Late shift. Nitrom niye dolmadı? Az önce tankım full'di hani.
All right. Hell yeah!
Camaro SSA karşımdaki de. Galiba bu round'u alırsam yarış bitiyor.
One more.
Erkenden nos basıyor işte.
Sevindin mi la Tyler? Helal olsun.
And that's how it's done.
Yok kardeşim, istemiyorum. Mission success. Kaldı iki tane yarış. Aa bak, bu da dragmış işte. Şansa bak. Aa, arabalar kayboldu bir anda.
Let's go. Next spot.
No next spot. My crew's taking too much heat. We gotta lay low for a bit.
You can't just leave me hanging here, Big Sister.
Fine. We might not be able to come out, but I still have a challenge for you. Your next race is gonna be against the clock.
Against the clock. Ne bu şimdi? Başka yani drag olmayacak mı gene? Yani Charger'la da drag dışında her şeyi yapabiliriz ha. Değil mi? Kabul lan. Bu kabul.
Get ready for Riot Club's premier training track.
Bu araba kolay çıkıyor 200'ün üstüne. Değil mi? Keskin virajlar tam da Dodge Charger'a göre. Evet. Artık yapacak bir şey yok. Çarpacağız. Hadi kardeşim bitir. Seriyi bitir hadi. Bu ne kardeş ya? Gerçekten hızlı öfkeli sahnesi gibi oldu.
That's what I'm talking about!
Helal be. <laughs> Nasıl sevindi ama abicim. Sanırım artık Big Sister'la kapışabiliriz.
Still stuck on that whole revenge thing?
Me and my crew have our own fight.
The house is turning all of us racers into shiny toys for rich men to bet on. If you really were a fighter, you'd take the fight right to them.
I'm after Navarro only. I'm not doing this to save the city. I'm not crazy.
You are, and I'll prove it. None of my crew will touch this next spot. Too risky. But I bet you will. Race me.
Sonunda Big Sister'la kapışacağız. Big Sister, Sibling Rivalry. Oo, ben 270, 12 180. Bakalım olacak mı?
Uneven incline in a residential district?
İşte.
These guys are crazy.
Aa, sarışınmış Big Sister ablamız.
Got it.
Oo. Sen Drag'da Dominic Toretto'yu geçebileceğini mi sandın? Dominic Morgan, pardon. Dominic Morgan. Bu daha başlangıç.
I'm set. Let's go.
Bakalım nitrosuz geçebilecek miyiz? Hiç nitro basmayacağım. O nasıl dönüş lan?
First place.
Direksiyonu bir anda 180 derece çevirdi sanki. Bak. Son round ha. Basacaksın ha.
I'm not going down here.
E tamam, göster o zaman. Aa, her perfect shift'te nitromuz yenileniyor. Yeni info.
Yes, yes, yes!
Yazık oldu.
Wrapping up the win.
Elveda Big Sister. Seninle tanışmak güzeldi. Bu neymiş? Alalım. Yani Riot Club gitti. Oo, Focus RS Reis kasada. Oo, Honda NSX. Mükemmel araba. Oo, Type R. Neydi? FK2 miydi? Neydi?
See? What did I tell you? You're just as crazy as we are.
I hate to admit it, Big Sister, but you got me thinking.
You got fans, Tyler. What you've been doing, man, it could really change things around here.
I hear you. Maybe this fight is bigger than Navarro and my crew, whether I like it or not.
The city needs you. Do what the rest of us don't have the guts to do and you'll see. We'll all rise as one. Let's get our city back, Tyler.
Evet, geriye Shift Lock kaldı. Shift Lock için de RX-7'mizi almamız gerekiyor. Bu durumda <laughs> garaja bir uğrayalım. Evet, Dodge Charger iyi iş çıkardı. Teşekkürler sana Dodge Charger. Ama şimdi drift zamanı. Evet, karşınızda RX-7. Tam bir drift makinesi arkadaşlar. Şimdi bunu layıkıyla bir modifiye edelim. Oha be, işte ben çeşitlik diye buna derim bak. Ne kadar çok şey var. Bumper var. Seçmekte zorlanacağım gibi geliyor. Bu neymiş lan? Ha, bu direkt kit veriyor öyle mi? Body kit. Ha, anladım kardeş. Evet, bunu seçtim. Splitter koymak istiyor muyum? Yok, istemiyorum. Hood. Oo, tatlı tatlı hoodlar da varmış. Ama çok ağır duruyor yani. Pist spec gibi. Fender.
Yine Origin Lab'in fender'ı set oldu aslında bir bakıma. Bakalım etekler ne durumda. Yani Need for Speed ve şey arasındayım şu anda. Origin Lab arasındayım. Neyse, Origin Lab koyalım. Arka fender. Ya bu sefer Origin Lab'in arka fender'ı hoşuma gitmedi mesela. Boş kalsın bu. Arka tampon, yani stok bırakacak halimiz yok. Origin Lab gene yardımımıza yetişti. Trunk lid. Saçmalık. Spoiler. Şimdi aslında biliyorsunuz ki ben böyle ütü masası kadar büyüklükte spoiler sevmem ama karşımızda bir drift makinesi olacağı için abi ama bunlar çok büyük be. Şunlara bak. Bunlar rüzgarı alıyor. Peki. Ha işte harika. Spoilersız bıraksak mı diye düşündüm. Ve evet, spoilersız bırakacağım kardeşim. Exhaust. Aa, aman tanrım. Bak tam bumper uygun yapmışlar çünkü o da Origin. Evet, Origin Labs sponsorluğundaki videomuz devam ediyor. Vallahi Origin Labs kardeşim ya. Tamamdır. Jant. Jant önemli. Şimdi bu bir drift arabası olacağı için böyle premium bir şeyler takmamıza gerek yok. Of, hoşuma gitti. Bunu bir tak bakayım. Şöyle bakalım. Jant boyuna. Abi gerçekten hoş oldu. Evet. Bu boy iyi. Arka daha büyük dursun. Jant rengimiz iyi. Hoşdur. Tekrar Hood'a bakıyorum. He, şimdi aslında tüm parçaları koyunca adam olduğu anlaşılıyor. Stokken koyduğumda sırıtıyordu. Yine Origin Lab mi koysak? <laughs> Origin Lab seti yapacağız arabaya. Boş durmasın. Origin Labs iyi. Evet, artık güzel bir wrap bulalım. Hızlı ve Öfkeli'nin Dom'un RX-7'sini yapmışlar tabii ki de. <laughs> Kenji'nin Bushido arabasını yapmışlar. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Evet, bir de Tokyo Drift'in var ama adam çok uğraşmamış. Bak bu hoş duruyor der ha. Bak bu dursun bakalım. Japonlu maponlu olsun. Bak bu da arkadaş Japonlu maponlu yapmış. İnsanın baktıkça bakası geliyor tabii ki de. Bak bu da iyiymiş aslında. Ha. Bu nasıl mecder? Aa bak ne gördüm. Gözünden kaçmaz. Vay be. Yani Pro Street tarzında yapmış. Hatta Pro Street'in RX-7'sine ithafen yapmış sanırım. Evet. Hoş durdu ama ben istediğimi alacağım. Evet. Hoşdur. Alıyorum. Alijem de geç. Ve son olarak kamber. Bu kamber zaten uçmuş. Bari arkasıyla önündekinin eşit yapalım.
Hı. Yükseklik orta. Orta şeker iyi. Evet, son bir defa baktığımızda <laughs> evet. Hoş olmuştur. Hoşuma gitmiştir. Bu arabayla çok güzel şeyler olacak. Evet arkadaşlar, Drift'i yani Shift Lock ekibini de bir sonraki bölüme bırakalım. O zamana kadar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.